Merhaba arkadaşlar, CYBERGAMER'dan ben Ufuk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir oyun videosu değil, bu bir kutlama videosu olacak arkadaşlar. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Yani eminim çoğu kişi kurbanını kesmiştir, evine gelmiştir, oturuyordur ya da dinleniyordur ya da büyüklerinin yanlarına gidip onların ellerini öpmüş, harçlık toplamıştır. Arkadaşlar bu bayramda bizim insanların tek dileğimiz barış içinde yaşanan bir bayram olması olurdu. Daha doğrusu benim en çok istediğim barış içinde yaşanan bayramı olması isterdim ben. Yani bir bayramda bir dilek hakkım olsa barış içinde yaşanmasını isterdim bu dünyada. Yani o Suriye'de ölen tüm şehitlerin ailelerine Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ve arkadaşlar videomu da burada noktalıyorum arkadaşlar. Herkesin tekrar Kurban Bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Herkese tekrardan bayramları kutlu olsun diliyorum. Ve ben gidiyorum. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.